Hesabı sorulur o zaman emanetin kaç kuruşa, bir bardak şehvetin rüşveti kaç cana, cennet yüzlü dostların can diyeti divanda sorulur elbet. Şaşmaz terazide bir kalbin hesabını hangi sermayedar, hangi banka cüzdanıyla hangi hesaba transfer edecek? Zebaniler tükürsün suratınıza. Gırtlağa kadar battığınız servet ve şehvet lağımı, her zerresini tükettiğiniz vicdan, önce inanıp sonra soykırıma uğrattığınız imanınız, iblis ve soyuna teslim ettiğiniz insanlığınıza Allah'ın ve meleklerin laneti yağsın. Enkazın yarıklarında sırıtan dişlerinizin fotoğraflarını görüyor, ezilerek ölen çocuklar. Kahkahalarınız enkazın altında çınlarken ürperiyor bütün ölü bedenler. Enkazların betonları arasında çürüyen bütün ölü bedenler, holdinglerinizin logolarında kan kırmızı bir ayna. Sayfadaki düğünlerinizin ikramları şirketten, kadınlarınızın, çocuklarınızın milyon dolarlık harcamaları enkazların dumanlarından yükselen buhar. Ey zalim, şimdi gel göz bebeklerine bak, teker teker enkaz altında parçalanan her bedenin. Dokun, avuçla, derin derin kokla, sonra o pahalı sofralardan birine otur ve tıkın. Lanet olsun sana ey deccal, ey servet, ey şehvet, ey ikindi yalnızlığı, ey solgun kelime, ey çorak yürek. Lanet olsun sana. Ve sonra güneşin doğmadan battığı bir sabah, saat sıfır dört nokta on yedi sularında ki henüz sabah ezanına bile daha var, insan yani milyonlarca can kim vurduya giderek birden ölür. Cinayetin bir ucunda çalınmış demir ve çimento var. Bir ucunda ihale imzaları. Bir ucunda gri, yılışık, uçarı sevinçler. Bir ucunda kıpkızıl bir cüzdan. Bir ucunda çocuk ağlaması. Bir ucunda gece ayazında gözyaşı yanağında donmuş bir anne. Bir ucunda bir çocuk ağlaması. Cinayetin uçlarını kimse birleştiremiyor. Bilumum mimarlar, mühendisler, inşaat ustaları, bir de müteahhitler. Aa, müteahhitler, unutmuştuk. Bunlar kiminle ahitleşmişler?
Kimse çözemiyor. Polis ve adliye teşkilatı çaresiz. Sahi ömür boyu bir mahkumun özgürlük bedelinin fiyatı ne kadar? Hasılı çözülemiyor Küçük Ömer'in ölüm sırrı. Nihayet ittifak ediyor cümle bilirkişi teknik komisyon. İş bu enkazın enkazda yatmakta olan zevat, özgür iradesiyle enkaz altında kalmayı tercih etmiş olup, kapanıyor dosya. Fakat yanağının ortasında donan gözyaşı birden çözülüyor, çözülüp aşağı süzülüyor. Müteahhit verdiği ahde rağmen anlamıyor. Rüşvet alırken milyonlarca can da alan memur anlamıyor. Rüşvetin akışkan aktığı bütün teknokratik ve bürokratik kanallar anlamıyor. Donmakta olan bir gözyaşı damlasının neden o acılı annenin yanağından çözülerek aktığını. Medya kanalları şaşkınlık içinde her gece binlerce saat uzmanlar bir bu sırrı tartışıp dururlar. Azmanca fakat nafile. Kimse anlamıyor. Ne ki tek sahte bir gerçeğin kurgusu mutlak bir sonuca bağlanmıştır. İş bu enkazın faili meçhuldür. Ülke böylece huzur bulmuştur. O annenin yanağından akan huzursuz gözyaşı ise tarihe sessizce. Mahmut Yavuz, on dört Şubat Sevgililer Günü iki bin yirmi üç.